Evet. Neredeyse burada bitirdik. Sonunda efsane star hediyesini alacağız. Çok güzel bir şey bu. Belki içinden efsane bir karakter çıkartırım, değil mi? Efsane bir karakteri çok seviyorum. Belki hmm, robo robot şeyi çıkar. Robot robo şey var ya. He, Mecha Mecha Mortis. Çok istiyorum ya. Taşım yok ki benim, o kadar alayım. Bir şey deniyorum da internet çekmiyor ki. O yaptım mı? Oğlum internet hiç mi çekmez? Bu arada üstüme atlarsa gebertirim. Atayım. Atıyorum. Bum, oğlum gebertti ya bizi. Ortada durmak durmayacakmışız artık. Onu öğrendim. Ortada biz çok durmayalım. Tabii çok az yükümüz varsa. Şöyle az önce bana tekme attı. Özel gücüyle. Tekrardan onu video attıktan sonra bakarım. Oo. Şunu ben geberttim ha. Onu almadan gitmez. Ya sinir oldum. Ya dislike atıyor ya. V S gel lan. Yiyeceğim onu ben. Bir tane video çekeceğim. Onun adamını V S atacağım. Geberteceğim. Gelsin lan. Onu yiyeceğim. Şanssızlığım. Yani bastım, internet çekmiyor zaten. İnternet çekse alırdım belki. En azından bir şans verirdim. Ama şu an verilmiyor ki. İnternet hem çekmiyor. Yok ya. Nasıl sus ya? Allah. Kuzenimi oraya tokada yapıştıracağım. Sonra ağlayacak. Hiç uğraşamam onunla. O yüzden tokadı vurmayacağım. Demirledim onun, onun sesi çıkınca video değişik oluyor ve kötüleşiyor. Ne bileyim. Ya ben bunu aldım şimdi. O bana atlasın, ben ona atlayacağım. <laughs> Ay iki yükü var. Bir yükü var ha. Ya arkadaşlar sinir oluyorum ya. Şu takım olanlardan bıktım ya. Hem takım oluyorlar sonra vuruyorlar bize ya. Çok toksik. Toksik bir daha arkadaş olursam adım bir oynamak değil lan. Oğlum Ed Edgar'la anlarım da o kadar oynar mısın yani Nita'yla? Oynamam yani. Açıkçası. Ablam mesela en sevdiği karakter Nita. Çünkü Nita'dan başka karakter yok ki. Geberdi. Lan. Oğlum o nasıl bir zehir? O nasıl bir zehir ya? Crow'dan daha fazla zehir attı bana. O kadar zehir atan karakter görmedim ki ben. Gördüm de neyse. He. Oğlum Poco'yla nasıl bu kadar iyi oynuyorlar ya? Ortaya gidiyorum ben. Ya! Bıktım ya şu şeyden. Uf eksi yedim. Eksi yedi yedim. Öküz gibi eksi yiyorum ya. Neden? Time soon. İşe yaramazsan kafana tüküreyim. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada kötü kraliçe Pam'i alanlar kazık yedi. Neden diye sorarsanız çünkü yani boş boşuna para yatırıyorsunuz öyle. Oyuna para yatırmaz yani bir insan şimdi ne diyeyim, para yatıran var mı aranızda? Yani ben yatırmam açıkçası. Beleş olsa veririm ama beleş değil yani şimdi. Of Colt ne vuruyor. Girdim ortaya artık. Oh yürüyün gidin. Benim yerim burası.
Şu üçünü aldık mı aksesuar basayım. Duvarın arkasında duramaz o. Duvarı da delerim. Geçerim. Hop hop. Kullanı da, kullananı da gebertirim. Seni de gebertirim diyecektim. Gebertemedim. <laughs> Arkadaşlar bu arada Colt gerçekten güçlü. Ama güçlü işte. Ama on bir seviye hiper şarj basınca sadece hız ve gücü artıyor yani kalkan gelmiyor. Yani bana öyle geliyor. Hiçbir karakterde gelmiyor gibi. Hocam Crow çok güzel ya. Sen beni alabilir misin? Sniper sen beni alabilir misin? Oğlum bu ne? İnternet yok yani. İnternet yok, oynamıyorum ben. İnternet yoksa ben de yokum. Canım doldu. Oh sonunda ya. Şurada adam vardı, şimdi geberdi. Geberdi. Bum bum. Şimdi yapıştıracağım kafasına. Altın mermiyi. Sakın falan olmak yok lan. Gel buraya. Adım nedense üç ya. Neden üç ya? Neden üç? Adını bir normal Quad, C R yedi, Quad falan koyar insan. Da bu beni alır. Oğlum bu nasıl bir şey? Ya. Neyse, neyse arkadaşlar. Yoruma yazarsınız. Ben burada Byron, Byron'ımı, Jenny'mi, Max'imi açayım. Bence Byron. Siz ne isterseniz yorumlara yazın. Videomuz bitmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.